İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda Cuma Cumartesi maçlarından bahsedeceğim. Biliyorsunuz hafta arası e, şeyler vardı, kupalar falan vardı. Biz kupaları katılda değerlendirdik. Çoğunlukla çünkü canlıda bir sürü maç aldık falan. Canlı kuponlar yaptık. Efendime söyleyeyim. Tabii ki maç önü kuponlar da yaptık. Hatta dün yedi kupon yaptık mesela. E, N B A'ler dahil, N B A yurt içi, yurt dışı kuponu dahil, canlı kupon dahil. yedide yedi tutturduk kuponlarda, harika bir gündü gerçekten dün. Ee, işte herkes paralarını çekti falan. Yani gayet güzeldi. Ee, ondan önceki gün de zaten yurt içi, yurt dışı kuponumuz geldi. İşte N B A kuponumuz geldi. Ee, ücretsiz Telegram grubuna verdiğimiz N B A kuponlarımız e, son iki üç tanesi e, peş peşe geldi falan. Demişken şu ücretsiz Telegram grubunun linkini paylaşayım. Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri olarak taratırsanız bulabiliyorsunuz. Oradan bizi takip edin muhakkak. Çünkü her gün oraya N B A kuponları veriyorum arkadaşlar, ücretsiz olarak. Onun dışında cuma günleri, yani yarın tüm gün boyunca e, <clears throat> ücretsiz Telegram grubunda olacağız. Orada da bekleriz arkadaşlar. Katıl gruplarında ne yaptığımızı merak edenler için e, bir fragman niyetinde oluyor aynı zamanda. Hem kuponlarımızı paylaşıyoruz, canlarımızı paylaşıyoruz. O yüzden bekleriz muhakkak. Ücretsiz Telegram grubuna Cihan Kaplan İddaa Muhabbetleri diye yazıyorsunuz Telegram'a, zaten çıkıyor. Orada böyle biraz daha e, şey beyaz olmayan saçlarımla e, sizi karşılıyorum efendim. Oradan beni bulabilirsiniz. Evet, gelelim şimdi e, Cuma ve Cumartesi maçlarına. Cuma maçlarına dikkat ediyoruz. Neden? Çünkü <clears throat> Cuma gününe biraz daha böyle e, izlenmesi az, golleri e, az olabilecek maçları genel olarak koymaya çalışıyorlar ki e, genel olarak da öyle oluyor. Ben de böyle e, Cuma Cumartesi'ye baktım. Yeni ligler, ligler yeni geliyor, geri geliyor biliyorsunuz. İşte Premier Lig yeniden başlıyor. Almanya Bundesliga e, iki başlıyor. E, Bundesliga geçen hafta başlamıştı. Premier Lig dediğim gibi e, İsviçre Ligi geliyor falan. E, böyle bir şey yapmaya çalıştım. Yani bütün liglerden e, güzel bir sadeleştirme yapıp size sunmaya çalışacağım arkadaşlar. Güzel maçlar seçtim açıkçası. Öncelikle Cuma günü e, Asya Kupası'nda Irak ve Japonya'nın maçı var arkadaşlar. Öncelikle onunla başlayayım istiyorum. E, Japonya'yı az çok hani takip etmiyorsanız e, öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok iyi bir takım. Zaten bizim e, milli takımla oynadıkları maçtan hatırlayacaksınız. Şöyle sayalım mesela Minamino Monaco'dan, işte efendime söyleyeyim Nakamura Reims'te oynuyor. Kubo Real, Real Sociedad'daki Real Sociedad'da Kubo oynamadığı zaman gol atamıyorlar, öyle söyleyeyim. Endo Liverpool'dan, işte Tomiyasu Arsenal'den, Mitoma Brighton'dan, Takuma Asano var. İşte Almanya Bundesliga Bochum'da galiba. O da gerçekten iyi bir oyuncu. Maeda var. Efendime söyleyeyim inanılmaz gerçekten. Şöyle baktığımızda Junya Ito, Ito var mesela Reims'tan yine.
Yani çok iyi bir kadroya sahip. Zaten ondan bahsediyorum, bir açılım yaptıklarından bahsediyorum. Ee, Irak karşısında da bu arada çok pozitif bir futbol oynuyorlar. Hem gol yiyorlar, gol atıyorlar. Ee, bu maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Hem gündüz maçı zaten. E, maçı kazanacaklarını düşünüyorum kupada. Ben kupanın favorilerinden, hatta kupanın favorisi olduğunu düşünüyorum Japonya'nın. Gerçekten iyi bir kadroya sahip. E, Japonya burada bence kazanır. Maçta iki buçuk üste gider diye düşünüyorum. Bir tane de gol yer diye düşünüyorum. Bakın iki ve iki buçuk üstü bir kırk sekiz. Bence bu şekilde alınabilir ideal kupon olarak. Ya da maç sonucu iki ve bir buçuk üstü isteyen öyle de değerlendirebilir. Düz maç sonucu iki. Neden olmasın? Ee, ama ben şöyle bekliyorum. Deplasman iki buçuk üstü atar. Yani Japonya üç, iki, üç tane atar diye düşünüyorum. bir yetmiş altı bunun oranı. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü iki sıfır iki oran. Bu da benim riskli tercihim olacak arkadaşlar. Bu arada Vietnam'ı dört iki yendiler ki Vietnam bence hani bu grubun en zayıf halkalarından bir tanesi. Irak'ta Endonezya'yı, Endonezya'da zayıf bir takım üç bir yendi. İki takım da gol yiyor. Bence iki takım da birbirine atar ama Japonya kazanır diye düşünüyorum. İlk maçımız bu olsun arkadaşlar Cuma'dan. Gelelim akşam maçlarına. Akşamda Inter'le Lazio maçı var arkadaşlar. Kupanın yarı finalinde oynayacaklar. Ee, Arabistan'da oynanacak maç. O yüzden biraz daha böyle seyir zevki yüksek bir maça dönüşebilir diye düşünüyorum. Tabii ki Inter'i ben açıkçası e, kenara koyuyorum. Bence Inter bu maçı kazanır. Zaten finalde de Inter'in olmasını isterler diye düşünüyorum. Yani e, belki atıyorum hani bir bir bitse bile e, Inter bir şekilde, gerçi bir bir biteceğini düşünmüyorum. iki bir Inter galibiyeti bekliyorum maçtan arkadaşlar. Ya da iki sıfır açıkçası, ama Lazio'nun tabii ki daha çok ihtiyacı var bu kupada ilerlemeye. Çünkü ligde şu an altıncı sırada. Şampiyonlar Ligi ayarında değiller. Hani o, o sıralamada değiller ve o sıralamaya girmeleri gerçekten bu sene zor görünüyor. O yüzden de Lazio daha çok asılacaktır. Az kadroyla oynayacaktır. Bence Inter de az kadroyla çıkacak. Sonuç olarak bir prestij mücadelesi ki bu sene kupa mücadelelerinde de ligde de çok iyi giden bir Inter var. E, Thuram inanılmaz performans gösteriyor. Hakan Çalhanoğlu inanılmaz performans gösteriyor. Lautaro Martinez'i zaten söylemiyorum bile. Di Marco var, efendime söyleyeyim Barella, Mkhitaryan, Dumfries falan. Yani gerçekten iyi bir kadroya sahip Inter. Bu sene de şampiyonun en büyük adayı. Ee, büyük ihtimalle de şampiyon olurlar diye düşünüyorum. Bir aksilik olmazsa kupada da devam ederler. Lazio'yu da geçerler diye düşünüyorum. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü bir seksen. Düz kazanırı bir kırk sekiz arkadaşlar. Maç sonucu bir ve karşılıklı gol var. Sonuç olarak bir kupa mücadelesi. Seyir zevki yüksek bir maç izleyebiliriz. Ee, ben Lazio'nun da gol atabileceğini düşünüyorum. Maç sonucu bir ve karşılıklı gol var da iki yetmiş sekiz oran arkadaşlar. Oran kovalayanlar için bu öneriyi yapıyorum. Ama düz maç sonucu bir bence bu maç gibi görünüyor. sekiz buçuk üstü korner denenebilir.
Sonuç olarak telafisi olmayan bir maç. İki tarafta korner kullanıyor. Sıkışan saldırır, korner kullanır diye düşünüyorum açıkçası. Ama Inter'in kadrosu bence çok daha iyi bir kadro Lazio'dan diye düşünüyorum. Geçen seneki performansından uzak Lazio. Son dönemde birkaç maç kazanmış olsa da e, Inter'e diş geçiremeyeceklerini düşünüyorum. Evet, devam edelim. Benfica ile Boavista'nın mücadelesi var arkadaşlar. Burada zaten Benfica şampiyonluğun en büyük adaylarından bir tanesi biliyorsunuz. E, Boavista'yı da rahat geçeceklerini düşünüyorum. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstüne bir otuz bir oran açmışlar. Bu şekilde ideal bir şekilde değerlendirilebilir. Açıkçası ben üç bir, dört bir gibi bir Benfica galibiyeti bekliyorum. Gollü bir maç bekliyorum. Maç sonucu bir ve iki buçuk üst bir otuz bir. Maç sonucu bir ve üç buçuk üstü bir doksan iki oran. Ee, bu şekilde de denenebilir. Bence Benfica ilk yarıdan iki tane atar kazanır. Ee, ikinci yarıda Boavista da bir tane atar diye düşünüyorum. Bakın üç bir, dört bir öyle bekliyorum. Karşılıklı gol var olabilir yani maçta. Boavista da çünkü pozitif oynayan bir takım, herkese gol atabiliyor. Ee, ama dediğim gibi iki buçuk üstü ve bir e, ideali maçın ya da maç sonucu bir ve bir buçuk üstü o da olur. Neden olmasın. Excelsior Heerenveen mücadelesi var arkadaşlar. Ee, Hollanda Ligi'nde. Excelsior şöyle baktığımızda iç sahada bir galibiyet, beş beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyor. Kolay kolay maç kaybetmiyorlar. Kendi evlerinde oynadıkları sekiz maçın yedisi karşılıklı gol var olmuş. sekiz maçın beşi iki buçuk üstü olmuş arkadaşlar. Bakın sekiz maçın yedisi bir buçuk üstü olmuş. Aynı zamanda Heerenveen'in de deplasmanda oynadığı dokuz maçın sekizi bir buçuk üstü, altısı iki buçuk üstü ve beşi karşılıklı gol var olmuş. Bu maçtan da karşılıklı gol var bekliyorum açıkçası. Karşılıklı gol varı bir kırk beş. İdeal tahmin bu olur. İdeal te- tahmin diye altını çizdiğim şeyler arkadaşlar. Maça düşündüğüm ideal tahmin. Aynen söylediğim gibi ideal olanları bu. E, riskli olanları işte karşılıklı gol üst bir tık daha riskli. İşte e, efendim üç buçuk üst, iki iki gibi bu, ma- bu maç benim kafamda. Yani açıkçası iki iki bekliyorum. O yüzden hani iki iki skor, efendim üç buçuk üst falan bunlar da riskli tercih olarak değerlendirilebilir. Ama en ideali karşılıklı gol var olur maçın arkadaşlar. Bu arada Almanya Bundesliga'da Mainz Union Berlin maçı vardı. İptal oldu. Ona da çalışmıştım. Çok güzel oynansaydı e, korner verecektim maça. iki üç gol verecektim ama oynanmayacakmış yarın. Onu da öğrenmiş olduk. Evet, gelelim arkadaşlar Gent Mechelen mücadelesine. E, Gent ligde çok ligde üçüncü sırada şu an ve genel olarak büyük takımlara kaybetti. Mechelen de bu sene oynadığı ligin ilk üç sırasında oynadığı takımlara karşı, yani işte e, Saint-Gilloise ile oynadığı maçlar, Gent'le şey, E, Genk ile oynadığı maç, efendim e, Kulüp Brugge ile oynadığı maç, yani ligin güçlü takımlarına karşı biraz daha defansif bir formasyonla oynuyor. Genel olarak aslında e, gollü maçlar oynayan bir takım. Yani şöyle baktığımızda istatistiklere iki galibiyet, iki beraberlik, altı mağlubiyetle oynuyor deplasmanda. E, deplasmanda oynadığı on maçın sekizi bir buçuk üstü, on maçının beşi iki buçuk üstü olmuş. beşi karşılıklı gol var olmuş. E, baktığımızda ilk yarılarda bir gol yemiş, üç, şey pardon, ilk yarılarda üç gol atmış, dokuz gol yemiş. İkinci yarılarda yedi gol atmış, dokuz gol yemiş. Yani e, genel olarak aslında böyle e, yediği kadar atan bir takım. Yani dokuz gol atmış, pardon yediğinden bir tık daha fazla. İşte on gol atmış, on sekiz gol yemiş. Gent de kendi evinde iyi performans gösteriyor şu ana kadar. E, on galibiyet, sekiz beraberlik, iki mağlubiyetle oynuyorlar. İçeride altı galibiyet, dört beraberlikle oynuyorlar. Evde yirmi üç gol atmışlar, on gol yemişler. Bu maçın ben Gent'in kazanacağını düşünüyorum. Düz kazanır, isteyen o şekilde de alabilir. E, maç sonucu bir ve bir buçuk üstü olacağını düşünüyorum maçın. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü bir kırk üç. Bence ideal tahmin bu. Ya da mesela düz Gent galibiyeti. Ee, bir cuma maçı olduğu için dört buçuk alt yanına alabiliriz. Dediğim gibi Mechelen deplasmanda biraz daha büyük takımlarla oynadığı maçlarda daha defansif bir kurguyla oynuyor. Ee, Gent onları geçebilir diye düşünüyorum. iki tane atar. Belki üç tane atar. Belki üç bir biter maç. Yani kafamdaki skor üç bir gibi aslına bakarsanız. Hani bir ve üç buçuk üst iki doksan yedi. Ee, bu riskli tercihim olacak arkadaşlar. Daha idealize etmek isteyenler de bir ve dört buçuk altı alabilir. O da bir elli dört oran. Ya da ya bakın ya bir ve dört buçuk alt ya bir ve bir buçuk üst. Yani iki gol atar ya iki gol atar ya üç gol atar Mechelen diye düşünüyorum. Ee, isteyen ev bir buçuk üstü düz de alabilir diye düşünüyorum. Yani Mechelen, Mechelen kazanamaz bu maçı. Ee, kaybeder ama çok gollü olmayabilir. Çok dediğim hani ortalaması çünkü üç tane falan gol oluyor yani Gent maçlarında. dört buçuk üst, beş buçuk üst olmayabilir. Yani onu söylüyorum. Evet, devam edelim. Almanya Bundesliga'da Holstein Kiel ve efendim söyleyeyim Braunschweig'in mücadelesi var. E, ligde aslına bakarsanız e, Holstein Kiel ligin lideri şu an. Braunschweig de ligde sondan ikinci ya da üçüncü sırada olması lazım. E, on yedinci sıradaymış. Ligde lider ve çok iyi gidiyor Holstein Kiel. Kendi evinde oynadığı maçlarda bakın e, yani totalde zaten on bir galibiyet, iki beraberlik, dört mağlubiyeti var. Kendi evinde beş galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyetle oynuyor. Deplasmanda henüz bir galibiyeti var Braunschweig'in, yedi mağlubiyeti var. Tabii ki bir lig arası olduğu o arada bir e, teknik taktik taktik değişimler olacaktır muhakkak ama Holstein Kiel'in ben hazırlık maçlarını da takip ettim. Orada da kaybetmediler. Burada da kaybedeceklerini düşünmüyorum. İlk yarılarda <clears throat> ilk yarılardan iyi performans göstermeye başlıyor. Mesela dokuz maçının dokuzu bir buçuk üstü olmuş, yedisi iki buçuk üstü olmuş kendi evinde. E, maç sonucu bir düz bir kırk beş arkadaşlar. Bu şekilde düz bir kırk beş olarak alabiliriz bu maçı.
E, sekiz maçının yedisinde e, ilk yarıları geride kapatmış Braunschweig arkadaşlar. Deplasmanda oynadığı sekiz maçın yedisini deplasmanda ilk yarıları geride kaparak, kapatarak oynamış ki Holstein Kiel de ligin lideri, en güçlü takımı şu an. İlk yarı bir de bu sebepten denenebilir. İlk yarı bir bir seksen dört oran arkadaşlar. Ya da ilk yarı ev gol atar. Bu da denenebilir. İlk yarı ev gol atar da bir kırk üç oran. Ee, düzü de mesela maçın maç sonucu bir ve bir buçuk üst ya da düz maç sonucu bir. Ee, bu şekilde denenebilir deyip cuma maçlarını bir kenara bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Ee, eğer abone değilseniz hala e, beni üzersiniz açıkçası. Ee, kanala destek olmak için isterseniz katıl gruplarına gelebilirsiniz. Ücretsiz, e, normal ücretli katıl gruplarımız var. E, iki tanesinde paylaşımlar da yapıyoruz. Ama direkt kanala destek olabileceğiniz katıllar, katıl e, sekmeleri de var. Oralardan da bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Efendim süper teşekkür satın alabilirsiniz falan. Bunlar da yöntemler kanala destek olmak için. Evet, gelelim cumartesi maçlarına. Cumartesi maçlarında çok, daha çok maç oluyor biliyorsunuz. Onları biraz daha sadeleştirmeye çalıştım açıkçası. Pendik Spor BEŞİKTAŞ mücadelesiyle başlayacağım. Pendik Spor iki tane forvet transferi yaptı. Umut Nayir'la Mame Thiam'ı aldı biliyorsunuz. Aslına bakarsanız pozitif oynayan bir takım ama kazanmakta sıkıntı çekiyorlar. Beşiktaş'ta da Fernando Santos'la yeni bir heyecan var. Ee, takım şu an ligde dördüncü sırada, e, yukarı doğru tırmanmaya devam edecek. Yeni e, transferler olabilir. Bu arada Rozier e, Nice gitti, o açıklandı falan. Svensson geldi. E, Tayyip geri döndü. İşte Necip'in e, performansını zaten beğeniyoruz stoperde. E, ben Beşiktaş'ın açıkçası Hacı Ahmetoviç'in olmaması bir eksi olabilir. Deplasmanlarda çok güven vermiyor bana açıkçası. Şimdi Fernando Santos gelmiş olmasına rağmen e, takımın kalitesini yukarı çekemez. Yani e, ne kadar uğraşsa da tamam, takım bir enerjiyle maç kazanabilir. Kaliteli oyuncular var gerçekten. Semih iyi performans gösteriyor. Cenk'in performansı bir tık yukarı çıktı falan. Bunlar e, önemli şeyler. Bu arada Famalicão penaltı verildi. Çünkü iki buçuk üstü bekliyordum ben maçlarda. Evet. E, Pendik Spor'un ben Beşiktaş'a gol atabileceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol varı bir kırk üç arkadaşlar. Ee, karşılıklı gol var ve üst bir altmış dokuz. Gollü bir maç bekliyorum açıkçası. İki tarafta gol atar diye düşünüyorum. Ee, ilk maçta da yine karşılıklı goller olmuştu. sekiz buçuk üstü korner ideal tahmin olur diye düşünüyorum. İki tarafta korner kullanan takımlar ortalama beşin üzerinde kullanıyor iki tarafta neredeyse. O yüzden e, Pendik dört nokta altı kullanıyormuş. Beşiktaş beş buçuk korner kullanıyormuş deplasmanda. Deplasmanda on yedi gol atmış, on beş gol yemiş Beşiktaş. Kendi evinde yedi gol atmış, on dokuz gol yemiş bir Pendik Spor var. Beşiktaş'ta bir tane atabilirler diye düşünüyorum. Beşiktaş'ta iki tane atar, karşılık verir. Aslına bakarsanız kafamda bir Beşiktaş galibiyeti var. Ee, iki bir, böyle üç bir, üç iki falan gibi. Ama dediğim gibi Pendik Spor'da iyi performans gösteriyor maçın bazı anlarında. Oralarda bir gol atabilir Beşiktaş'a diye düşünüyorum. Ee, o yüzden de karşılıklı gol var da mantıklı görünüyor. sekiz buçuk üstü korner ideal tahminimiz olur bence maça. Karşılıklı gol var da aynı şekilde. Ama maçı bence Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. Bir Beşiktaşlı olarak e, kazanmasını da isterim tabii. Ama gerçekçi olduğumu da zaten biliyorsunuz bu tarz konularda. Evet, gelelim Leipzig Leverkusen mücadelesine. Günün en güzel maçlarından bir tanesi bu olacak bence. Leverkusen'in şampiyonluk yürüyüşü devam ediyor. Ee, geçen hafta yine kazandılar. bir sıfır son dakika gol atarak kazandılar. Ee, bu hafta artık biraz daha zorlu bir maç. Ee, Leipzig deplasmanına gidecekler. İlk maçı üç iki kendi evlerinde yenmişlerdi. Leipzig ilk maçı, e, ikinci yarının ilk maçında Eintracht Frankfurt'ta sürpriz bir şekilde bir sıfır yenildi. Gerçekten e, zorlandı yani Frankfurt'a gol atmakta. Ama e, bu maçta bence daha konsantre olacaklardır. Onlar da gol atabilirler diye düşünüyorum. Ma- maçın ideali bence karşılıklı gol var ve üst olur. Gollü maç olur diye düşünüyorum. sekiz buçuk üstü korner ideal tahmin olarak kenarda durur bence. O da gayet mantıklı ama maçı Leverkusen kazanır diye düşünüyorum. Maç sonucu ikinin oranı arkadaşlar iki otuz yedi oran. Ee, bu şekilde de, deneyeceğim ben yani açıkçası. Ee, Boniface olmasa da, Boniface biliyorsunuz Aşil tendonundan sıkıntısı var. Boniface olmasa da e, Leverkusen'de gol atabilecek çok oyuncu var. Leipzig'te de tabii var. Yani onlar da aslına bakarsanız geçen haftaya kadar kendi evlerinde yenilmemişlerdi. Leverkusen'de geçen haftaya kadar deplasmanda oynadığı hiçbir maçta tek gol olmamıştı. Yani iki ve üzerinde gol olmuştu. Ee, tekrar o ayarlarına dönerler diye düşünüyorum. Ee, karşılıklı gol üst ideal bence ya da düz karşılıklı gol var. Ama bence Leverkusen kazanır bu maçı e, diye düşünüyorum açıkçası. Xabi Alonso ile çok iyi gidiyorlar. Onu da söylemek lazım. Evet, gelelim Arsenal Crystal Palace mücadelesine. Arsenal, Arsenal'de Gabriel Jesus yok. Jesus da olabilir. Tomiyasu zaten işte kupada oynuyor. Ee, Crystal Palace'da da ufak tefek eksikler var. Jordan Ayew gibi ama çok büyük eksikler değil. Ee, bu maçta açıkçası ilk maçta da çok sıkı savunma yapmıştı Crystal Palace. İlk yarıdan dört buçuk üstü korner denenebilir diye düşünüyorum. Arsenal ligin en çok korner kullanan takımı. Evinde yedi nokta dokuz oranında korner kullanıyor. Jesus olmayacak. İşte Havertz var zaten biliyorsunuz. Ben çok sevmesem de takıma katkısı var. Saka inanılmaz performans gösteriyor. Lautaro, Lautaro diyecektim ya.
E, Leandro Trossard, e, Martinelli'nin performansının bir tık yukarı çıkması gerekiyor bence hala. E, ilk yarının başındaki o performansı henüz alamıyor takım ondan. Ama e, Arsenal tabii ki ağır basıyor. Burada kazanır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var üst. Riskli tercihim. Arsenal kendi evinde oynadığı maçların bakın on maçının altısı karşılıklı gol var olmuş. Deplasmanda Crystal Palace'ın e, oynadığı on maçın altısı karşılıklı gol var olmuş. Crystal Palace bir gol atar, Arsenal iki gol atar diye düşünüyorum. Yani iki bir gibi falan bir Arsenal galibiyeti bekliyorum. Maç sonucu bir ve dört buçuk alt, bir otuz dokuz oran. Maç sonucu bir diye düşündüğüm için. İlk yarı dört buçuk üstü korner henüz oran açmamışlardı ama bunu da muhtemelen bir elli iki bir elli beş civarında açarlar diye düşünüyorum. İlk yarı dört buçuk üstü korner olur. İlk yarı çok iyi savunma yapar Crystal Palace. Sürpriz bir gol olmazsa maçta üst kornere gider büyük ihtimalle ama onun yerine ilk yarıdan değerlendirmek daha mantıklı Crystal Palace'ın deplasman oyunundan dolayı. Ki şu an Arsenal zaten ligde dördüncü sıraya kadar geriledi biliyorsunuz. Bu maçı kazanmak isteyeceklerdir. Şu an liderin beş puan gerisindeler. Ee, kazanacakları bir maç. Kendi evlerinde, seyircilerin önünde bu maçı kazanırlar. Maçta dediğim gibi böyle iki bir, üç bir bir Arsenal galibiyeti bekliyorum açıkçası. Ee, o şekilde de isteyen deneyebilir. <clears throat> Evet, gelelim Young Boys'la Grasshoppers mücadelesine. Bu arada sizden bir BEŞİKTAŞ Pendikspor maçı e, tahmini alayım arkadaşlar. E, bilen bir arkadaşı da, daha doğrusu Pendikspor BEŞİKTAŞ maçı tahmini. E, bilen bir arkadaşı da V I P canlı grubumuza alalım diyeyim. Onu da hatırlattıktan sonra e, gelelim Young Boys Grasshoppers mücadelesine. Ligin ikinci yarısı olduğu için oranları yüksek açmışlar bence. Maç sonucu birin oranı bir otuz üç. İsteyen böyle düz alabilir. Bence Young Boys bu maçı kazanır. Kendi evinde zaten çok iyi performans gösteriyor. Ligin en büyük e, şampiyonluk adayı ki bence bu sene de şampiyon olurlar. E, on sekiz maçta otuz sekiz puan toplamışlar. Ortalama iki puan topluyorlar. Kendi evlerinde e, yedi galibiyet iki beraberlikle oynuyorlar. Deplasmanda Grasshoppers iki galibiyet bir beraberlik altı mağlubiyetle oynuyor. Kendi aralarında oynadıkları maçlarda Young Boys'un evinde oynadığı maçları Young Boys kazanıyor genelde. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst bir kırk dört oran arkadaşlar. İlk yarı bir. İlk yarıdan e, açıkçası ben Young Boys galibiyeti bekliyorum. İlk yarı birde bir yetmiş iki orandan denenebilir bir tık, bir tık risklisi. Maç sonucu bir ve iki buçuk üstü bir yetmiş bir. Bu da denenebilir bence. Ama ideal tercih maç sonucu bir düz olarak alınır. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstü de bir tık risklisi. İki tane atar Young Boys diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu maçta.
Bir sürü maç var ama aralarından seçmek gerçekten zor. Roma Hellas Verona mücadelesini neden seçtim? Mourinho gitti, yerine Daniele De Rossi geldi, bir Roma efsanesi. O yüzden Roma'da yeni teknik direktör etkisiyle, o gazla, o şurupla, yani yeni teknik direktör şurubu diye bir şey var biliyorsunuz. O böyle bir güç veriyor oyunculara falan. Bir toparlanırlar. Zaten evde iyi performans gösteriyorlar. altı galibiyet, üç beraberlik, bir mağlubiyetle oynuyorlar. Deplasmanda Verona'nın şu ana kadar bir galibiyeti, iki beraberliği ve yedi mağlubiyeti var. Bu maçı da Roma kazanır. Maç sonucu bir, bir otuz bir. İlk yarıdan kazanır diye düşünüyorum. bir seksen arkadaşlar oranı. İlk yarı ev sıfır buçuk üstü bir otuz bir isteyen böyle de alabilir. Bakın ilk yarı ev sıfır buçuk üstüyle ilk yarı şey maç sonucu bir aynı oranda. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst e, bence rahatlıkla denenebilir arkadaşlar. Bence Roma bu maçı kazanır o gazla diye düşünüyorum. Gelelim şimdi Plymouth'la Cardiff mücadelesine Championship'te. E, biliyorsunuz Plymouth maçını daha önce Cardiff Plymouth maçına ilk yarı karşılıklı gol var vermiştim. üç doksan yedi idi galiba oranı. Şimdi mesela daha azaltmışlar oranı. İlk yarı karşılıklı gol varını üç altmış dokuzdan açmışlar. Bence yine ilk yarı karşılıklı gol varı denenebilir. Çünkü Plymouth gerçekten e, çok pozitif futbol oynayan bir takım. Kendi evinde bakın ilk yarılarda on dokuz gol atmış, sekiz gol yemiş on üç maçta. on üç maçının on üçü de bir buçuk üstü olmuş. on üç maçının on biri iki buçuk üstü olmuş. on üç maçının dokuzu karşılıklı gol var olmuş. Zaten bir önceki maçta iki iki civarındaydı. Bu maçta da yine böyle iki ikileri görebiliriz. Karşılıklı gol var üst bir yetmiş iki oran. Bence rahatlıkla denenebilir. Düz karşılıklı gol var maçın ana tahmini olur. Karşılıklı gol var üstte. O da olabilir bence. Üste gider maç diye düşünüyorum. İlk yarı karşılıklı gol var da riskli tercihim arkadaşlar. Bunun yanında bir ilk yarı karşılıklı gol var daha vereceğim. Ee, bir sonraki maçta. İlk yarı karşılıklı gol var üç altmış dokuz kenara yazın. Ee, ufak deneme yapılabilir. Gelelim e, Bundesliga ikide Schalke sıfır dört ile Hamburg'un mücadelesine. Hamburg ligde üçüncü sırada arkadaşlar. üçüncü sırada olmasının sebebi de deplasmanda gösterdiği performans. Deplasmanda iki galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyetle oynuyorlar. Bir önceki Schalke maçı beş üç bitmişti arkadaşlar. sekiz tane gol olmuştu. Burada da Schalke kendi evinde herkese gol atabilen bir takım. Kendi evinde oynadığı sekiz maçın yedisi iki buçuk üstü olmuş. beşi karşılıklı gol var olmuş. dördü üç buçuk üstü olmuş. Deplasmanda oynadığı dokuz maçın Hamburg'un yedisi karşılıklı gol var. altısı iki buçuk üstü olmuş. Bu maçtan da karşılıklı gol var. bir yirmi altı açmışlar. Zaten iddaa risk yönetimi de bizimle aynı şeyi düşünüyor. Karşılıklı gol var ve üst bir otuz altı orana, şey bir otuz dokuz oran arkadaşlar. İdeal kuponlara yazılabilir. İlk yarı karşılıklı gol var da iki doksan altı orandan, e, kuponlara yazılabilir diye düşünüyorum. Riskli kuponlara. Bunun Schalke maçının ilk yarı karşılıklı gol varı ile Plymouth maçının ilk yarı karşılıklı gol varı sürpriz kuponumuz olsun. Bir kenara yazalım, unutmayalım, deneyelim diye düşünüyorum. Gelelim Almanya üçüncü Lig'de Hallescher'le Ingolstadt'ın mücadelesi var. Ingolstadt bu sene ligde daha iyi performans gösteriyor. Ligde beşinci sıradalar. Hallescher şu an yedi, şey, on yedinci sırada ama pozitif bir futbolu var. Kendi evinde herkese gol atabilecek bir takım. Bir önceki maçları dört sıfır Ingolstadt kazanmıştı. Ingolstadt'ın maçlarının çoğu iki buçuk üstü oluyor. Aynı şekilde, e, deplasmanda oynadığı on maçın altısı iki buçuk üstü olmuş. Kendi evinde oynadığı dokuz maçın altısı iki buçuk üstü olmuş Hallescher'in. Bu maçtan da iki buçuk üstü bekliyorum arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve iki buçuk üstü bir altmış bir. Düz karşılıklı gol var bir kırk iki. Bu maçta da gollü bir mücadele izleriz diye düşünüyorum. Bu da son maçımdı arkadaşlar. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hafta boyunca biz yani hafta sonları, hafta içi düzenli olarak katıl gruplarında hem canlı tahminler veriyoruz arkadaşlar, hem canlı kuponlar veriyoruz. O yüzden katıldan bize e, katılırsanız biz de size fayda sağlayabiliriz. Tabii ki garantimiz yok. Bu maçların da hiçbiri gelmeyebilir. E, açıkçası futbol bu sonuç olarak. E, birçok e, şaibeli duruma hepimiz tanık oluyoruz, izliyoruz maçlarda. Birçok şey olabilir. Ama e, ideal tercihler, yani yıllardır takip ettiğimiz takımlar, e, ligin ilk yarısında oynanan maçlar, istatistikler bize bazı yol, yollar gösteriyor. Ben de size bunları araştırıp öneriyorum arkadaşlar. Sürçülisan ettikse affola diyelim ve videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi e, hepsi tutabilir, hiçbiri tutmayabilir ama fena da gitmiyoruz yani şimdi. O yüzden dediğim gibi bir Pendikspor Beşiktaş maçı skoru yazın. Onu da e, bilen bir arkadaşı V I P canlı grubumuza alalım. O da canlı canlı görsün ne yapıyormuşuz katıl grubunda. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.
La, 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 la.